Biblik bir bakış açısı sunmak isterim, müzik ile ilgili manşetler hakkında. Şimdi, belirli bir makaleden küçük bir alıntı yapacağım ve şöyle diyor. Orta Doğu'nun barut fıçısının daha önce hiç olmadığı kadar ateşlendiğini güvenle söyleyebiliriz. Gog ve Magog savaşının fitili yanmaya başlıyor ve burada kutsal kitapta son zamanlarda İsrail'e saldıranlar olarak bahsedilen iki ana karakteri görüyoruz. Hezekiel 38, 5'te, bugünkü İran olan Perslerin, modern Türkiye'de yer alan dört eski ülkeyle birlikte bahsedildiğini görüyoruz. İran ve Türkiye bugün manşetlerde yer alıyor, İsrail'e saldırma isteği, arzusu, araçları ve motivasyonu taşıyorlar. Makale, bu gelişmelerin Gog ve Magog savaşına ve nihayetinde Armagedon'a doğru ilerlediğimizi gösterdiğini belirtiyor. Bu, İsa Mesih'in dönüşünün yakın olduğunun bir başka işareti. Şimdi, tüm dünya kolektif olarak nefesini tutuyor gibi görünüyor ve birçok kişi, küresel olayların İsrail ulusuna karşı eşi benzeri görülmemiş bir saldırıyı hazırladığından endişeli. Bu, yaklaşık 2600 yıl önce Peygamber Hezekiel tarafından kehanet edilmiş bir saldırıdır. Hezekiel 38 ve 39'da tarif edilen Gog ve Magog savaşı, belki de kutsal kitap kehanetlerinde en çok tartışılan olaylardan biridir. Gog ve Magog, Tanrı'nın Mesiyanik dönemin başında apokaliptik bir savaş yapacağı düşmanları ifade eder. Gog'un Magog ülkesini yöneten bir kişi olduğu düşünülüyor. Kimler oldukları, nasıl ve nerede gerçekleşeceği bazı araştırmacılar arasında tartışma konusudur. Ancak herkes, Gog ve Magog savaşının bir tür işgal içerdiğini düşünmektedir. Ancak katılımcılar, yer ve zaman hakkında farklı görüşlere sahiptir. Kutsal kitap araştırmacıları, işgalin zamanlaması konusunda da farklı görüşler taşır. Bazıları bunun kilisenin yükseltilmesinden ve 7 yıllık sıkıntının başlamasından hemen önce olacağını düşünür, diğerleri bunun yükseltilme ile sıkıntı arasındaki bir dönemde gerçekleşeceğini düşünür, bazıları bunun sıkıntının ortasında olacağını düşünür ve son grup, bunun İsa Mesih'in ikinci gelişinden hemen önce olacağını düşünür.
ด้ว ยการ กล่าวคำ สัตย์ นี้ ข้า พเจ้า พึง เจริ ญ ใน พระ ศาส นา ของพระ ศา สดา
Ve böylece, kutsal kitapa göre, Gog ve ordusu İsrail'i geçmeye çalıştığında Tanrı müdahale edecektir. Tanrı, halkını korumak için gelecektir ve işgalcileri süpernatürel yollarla hızla yok edecektir.
ธั มมัง เว วังธรร มา เน นะ ยัง ยัง ปาสุ ตังวิชา ข้า พ เจ้า ไว้ อยู่ ซึ่งพระ ธรรม ได้ ถวาย บันได ใน บัดนี้
Hezekiel 38, 18-22. Ayetlerde, olacaklara dair bir görüş var ve burada sağlanan ayrıntılar şunlardır. O gün geldiğinde, Gog İsrail ülkesine karşı geldiğinde, diyor egemen Tanrı, öfkem yüzümde açığa çıkacak. Kısacası, o gün İsrail ülkesinde büyük bir deprem olacak, deniz balıkları, gökteki kuşlar, kara hayvanları, yeryüzünde sürünen her şey ve yeryüzündeki tüm insanlar benim huzurumda titrecek. Dağlar devrilecek, dik yerler düşecek ve tüm duvarlar yere serilecek. Kılıcı Gog'a tüm dağlarımda çağıracağım, diyor egemen Tanrı.
Her adamın kılıcı kendi kardeşine karşı olacak. Onu veba ve kan dökme ile yargılayacağım, üzerine, ordusuna ve onunla birlikte olan birçok halkın üzerine yoğun yağış, dolu, ateş ve kükürt yağdıracağım. Bu, Gog ve Magog savaşının sadece bir gözlemidir. Ancak gelecek başka bir savaş da var. Dünyanın sonundaki iyi ile kötü arasındaki nihai savaş, Armagedon. Kutsal kitap bize şeytani ruhların tüm hükümdarları ve ordularını, İbranice'de Armagedon adı verilen bir yere toplayacaklarını söyler. Yuhanna, Açıklama 19'da gördüğü sahneleri tasvir eder, göğün açıldığını ve bir beyaz atın orada olduğunu gördüm. Ata binenin adı Sadık ve Gerçekti, çünkü adaletle yargılar ve doğru bir savaş yürütür. Gözleri ateş alevleri gibi görünüyordu ve başında birçok taç vardı. Üzerinde kimsenin anlamadığı, yalnızca kendisinin bildiği bir isim yazılıydı. Kanla lekelenmiş bir elbise giyiyordu ve unvanı Tanrı'nın sözüydü. Göğün orduları, en saf beyaz ketenden giyinmiş olarak, beyaz atlar üzerinde onu takip ediyorlardı. Ağzından, ulusları yaralayan keskin bir kılıç çıkıyordu. Onları demir sopayla yönetecek ve Tanrı'nın, her şeye kadir olanın öfkeli gazabını şarap piresinden akan su gibi salacak. Elbisesinde ve uyluğunda bu başlık yazılıydı: Kralların, kralların ve efendilerin efendisi. Gördüklerini tasvir etmeye devam eder. Sonra canavarı ve dünya krallarını, ordularıyla birlikte, ata binenin ve ordusunun karşısına çıkmak için toplandıklarını gördüm. Ve canavar yakalandı. Ve canavar adına büyük mucizeler gerçekleştiren sahte peygamberle birlikte, canavarı kabul eden ve onun heykeline tapanları kandıran mucizelerle birlikte yakalandı. Hem canavar hem de sahte peygamber ateşli kükürt gölüne canlı olarak atıldılar. Ordusunun tamamı, beyaz atın üzerindeki kişinin ağzından çıkan keskin kılıç tarafından öldürüldü. O zaman, geçmişteki ve henüz gelmemiş savaşlardan ne öğrenebiliriz? İlk olarak, savaş son zamanların en büyük işareti değildir, sadece bir işarettir. Kutsal kitap, son günlerin işaretleri söz konusu olduğunda aldatmanın artışına daha fazla vurgu yapar. İkinci olarak, ne olursa olsun, Tanrı her zaman çocuklarını korur. Tanrı her zaman kendisine güvenenleri savunur. Ve son olarak, Hristiyanlar tek bir işarete odaklanmamalı, işaretlerin tümünü gözlemlemelidir. Çünkü bunlar doğum sancılarının başladığını işaret eder, dediği gibi. Ancak, bu korkmak için bir neden değildir. Çünkü ne olacağını biliyoruz. Birçok inananın kutsal kitap kehanetiyle uyumlu bulduğu bir teori var ve bu teori, Antikrist dünyayı belirli bir süre boyunca gerçekten kontrol ederse, insanları kontrol etmeye izin verecek bir tür mekanizma veya sistemin olması gerektiğidir. Sonuçta, kutsal kitap bize, canavarın markası olmadan ne satın alınabileceğini ne de satılabileceğini söyler. Ama ya canavarın markası deride fiziksel bir işaret değilse?
Ya Digitals? İşte bazı ilginç makaleler. Amerika Birleşik Devletleri İç Güvenlik Bakanlığı, dünya çapında dijital kimlik bilgileri geliştirmek üzere girişimleri seçiyor, dijital kimlik bilgileri üzerine çalışmalar hızlanıyor, Amerika Birleşik Devletleri bu gelişim sürecinde en son ülke, dijital kimlikler burada, ancak nerelerde kullanılıyor? Amerika'daki milyonlarca insan, fiziksel bir belge taşımak yerine cep telefonunda saklanabilen mobil kimlikleri kullanmayı tercih etti. Ancak, birçok işyeri ve ajans, güvenlik yetkilileri de dahil olmak üzere, hala bu kimlikleri kabul etmiyor. Peki, ne olmalı? Dünya Ekonomik Forumu'nun bir raporu, Metaverse'deki dijital davranış kimliklerini tartışıyor. Yeni bir rapor, dijital kimliğin Metaverse'deki gelişen kimlik konseptinde temel bir taş olduğunu ve geleneksel dijital kimliklerin ötesine geçerek geniş bir veri yelpazesi ve yeni tür kimlik bilgilerini kapsadığını öne sürüyor. Bir ek paragraf şunları söylüyor. Hükümetler ve sivil toplum kuruluşlarının arasında dijital kimliğin artan öne çıkışı konusunda endişeli olanlar için, Dünya Ekonomik Forumu gibi, davranışsal verilerin sürekli kimlik doğrulaması için kullanılmasının sürekli gözetimin bir adımı olarak yorumlanabileceği ve dijital dünyadaki her hareketin izlenip analiz edilebileceği, bu durumun anonimlik ve özerkliğin kaybına yol açabileceği endişeleri taşımaktadır. Tony Blair'in ulusal bir kimlik hayali yavaş yavaş gerçeğe dönüşüyor, Birleşik Krallık'ta ulusal bir sistem için yapı taşları sessizce bir araya geliyor. Şu anda dijital bir kimliğin canavarın işareti olduğunu söylemiyorum. Ancak, söylediğim şey, birçok inananın bu yaklaşan değişiklikleri Antikrist'in gelip kontrolü ele almasına olanak sağlayacak bir temel olarak yorumladığıdır. Pratik bir şekilde düşünün, Vahiy 13, 16, 17 şöyle der: ve küçük büyük, zengin fakir, özgür köle herkesin sağ eline veya alnına bir işaret konmasını sağlar ki, işareti olan veya canavarın adını veya adının sayısını taşımayan kimse alışveriş yapamasın. Bu işaret olmadan, ne satın alabilir ne de satabilirsiniz, bu da bu işaretin paranızla bağlantılı olduğu anlamına gelir. İşareti olmadan, para yok. Şimdi, birçok insan bu rejimin ciddiyetini küçümsüyor. İşareti kabul ederseniz, kendinizi şeytana sadakat yemini etmiş olursunuz. Ve bazıları, peki, reddedeceğim ve geri kalan günlerim için saklanacak bir yer bulacağım, diyebilir. Ama bu mümkün olmayacak çünkü. Gerçekten de faturalarınızı ödeyemeyecek, arabanızın deposunu dolduramayacak veya işaret olmadan herhangi bir işlem gerçekleştiremeyeceksiniz. Yiyecek almak ya da ruhunuzu satmak arasında seçim yapmak zorunda olduğunuzu hayal edin. Toplumdan tamamen dışlanmış ve sadece hayatta kalmak için topraktan yaşamak zorunda kalmak zorunda kalın. Bu, birçok kişinin karşılaşacağı gerçeklik olacaktır. Antikrist, İsa Mesih'e her şekilde karşı çıkacak. Şu anda Hristiyan olmanın zor olduğunu düşünüyorsanız, Antikrist iktidara geldiğinde Hristiyanların karşılaşacağı zulüm tahayyül edilemez olacaktır.
Antikrist iktidara geldiğinde, kitlesi kandıracak ve aldatacaktır. İşaret sadece bir hayatta kalma ve topluma katılma aracı olmayacak, bu işaret Antikrist'e sadakati, yani bir kişinin ruhunu şeytana satmasını temsil edecektir. Ancak, bu mesajı bir felaket işareti olarak görmek gerekmez. Bunun yerine, bu mesajın sizi bugün Mesih'in kollarına koşmaya teşvik etmesine izin verin. Size hayatınızda İsa'yı birinci sıraya koymanızı öneririm. Tanrı'nın sözünü dikkatle çalışmamız gerekiyor ki zamanın işaretlerini tanıyabilelim ve ne olacağına hazırlıklı olabilelim. Her şeyi Tanrı'nın sözünün gerçeğiyle test ederek uyanık ve dikkatli kalmalıyız. Sonuç olarak, Arrebatamento'dan sonra dünya karanlık ve korkutucu bir yer olacak. Sizin durumunuzu bilmiyorum. Ama her gün kutsal ruhun beni ikna etmesini, sürekli olarak hazırlıklı olmamı, beklememi, gözlemlememi ve kralların kralı ve efendilerin efendisi, İsa Mesih'in dönüşünü öngörmemi dua ediyorum. Kutsal kitap, tüm tarihin en büyük etkinliğine davetimizdir. 1 Selanikliler 4, 16, 17, Amplified çevirisinde şöyle der: Çünkü Rab kendisi gökten bir komut çığlığıyla, başmelek sesinin ve Tanrı'nın borazanının sesiyle inecek ve Mesih'te ölenler ilk önce dirilecek. Sonra biz, hayatta kalanlar ve yeryüzünde kalanlar, onlarla birlikte bulutların içinde Rabbi karşılamak üzere aniden havaya kapılacağız ve böylece her zaman Rabbin yanında olacağız. Şimdi, sizin durumunuzu bilmiyorum ama ben bunu kaybetmek istemiyorum. Rabbin gökten inip sevgili kilisesini alacağı o görkemli günü kaybetmek istemiyorum. O, aniden, hızla ve uyarı yapmadan olacak. Kutsal kitap şöyle der: Rab kendisi gökten bir komut çığlığıyla, başmelek sesinin ve Tanrı'nın borazanının sesiyle inecek. Bu borazan çaldığında, siz nerede olacaksınız? Rabbi karşılamak için göğe mi kapılacaksınız? Bu borazan çaldığında, kalbiniz ne durumda olacak? Günah içinde mi yaşıyor olacaksınız yoksa Rab için sabırla, sadakatle ve dua ederek mi bekliyorsunuz? Bu borazan çaldığında, sizin için bir hesaplaşma günü olacak mı? Bu muazzam ve görkemli buluşmaya davet edildiğinizi hatırlayacak mısınız? Ama davetiye okumayı yeterince umursamadınız mı? Kendinizi dizlerinize kapanmış ve tam bir umutsuzluk içinde bulduğunuz bir gün mü olacak? Kendinize sorarak, bunu nasıl kaçırdım? Nasıl geride bırakıldım? Şu anda dinlerken, dikkat etmenizi teşvik ediyorum. Rabbin günü hırsız gibi gelecek, dünyadaki hiç kimsenin bilmediği bir gün ve saatte gelecek ama o gün geldiğinde, bulutlarda ne kadar görkemli ve muazzam bir toplantı olacak. Dünyanın gördüğü en büyük etkinliği kaçırmayın. Kutsal kitabın, dikkat edin ifadesini kullanmasını ilginç buluyorum. Dikkat etmek, özel bir ilgi göstermek, normalden bir adım daha fazla düşünmek anlamına gelir. Size bu kısa kutsal kitap pasajını paylaşmak istiyorum. Markos 13, 28, 33, İncir ağacından ders alın, dalları yumuşadığında ve yaprakları filizlendiğinde, yazın yakın olduğunu bilirsiniz. Aynı şekilde, bu şeylerin gerçekleştiğini gördüğünüzde, onun yakın olduğunu, kapıda olduğunu bilin. Size doğrusunu söyleyeyim, bu nesil kesinlikle tüm bu şeyler gerçekleşmeden geçmeyecek.
Gökyüzü ve yer geçecek ama benim sözlerim geçmeyecek. Ama o gün ve saat hakkında kimse bir şey bilmez, ne gökteki melekler ne de oğul, yalnızca baba bilir. Bu nedenle, uyanık olun ve dua edin, çünkü ne zaman geleceğinizi bilmiyorsunuz. İsa'nın dönüşü söz konusu olduğunda özel dikkat göstermeliyiz. Ve birisi nasıl dikkat etmeli, diye sorabilirsiniz. Kutsal kitap şöyle diyor, uyanık olun ve dua edin. Uyanık olun ve dua edin, kutsallar. Size bir soru sormama izin verin, uyanık mı kalıyorsunuz? Dua mı ediyorsunuz? Kutsal kitabın son günlerde zor zamanların geleceğini söylediğini mi gözlemliyorsunuz? Zor kelimesi tehlike veya risk dolu anlamına geldiğinden, bu dünya üzerinde tehlikeli günlere dikkat etmemiz gerektiğini ifade eder. İnsan olarak sağlığımızla, ekonomiyle veya doğanın kendisiyle ilgili tehlikeler söz konusu olduğunda dikkatli olmalıyız. Zor zamanlar gelecek ve anahtar kelimelerimizle ilgili olarak dikkatli olmalıyız. İsa'nın verdiği bu örnek, hepimiz için bir uyarıdır. Dönüşü yakın, kapıda. Bu yüzden mesajım şudur. Dikkat edin, çünkü 2 Timoteos 4 bize bazı insanların sağlıklı öğretileri daha fazla kaldırmayacağını, dindar öğretileri desteklemeyeceklerini, İsa Mesih'in saf ve bozulmamış müjdesini, tövbe etmeyi öğreten müjdeyi kabul etmeyeceklerini söyler. İnsanlar bu sağlıklı öğretileri reddedecek ve bunun yerine kendi isteklerine göre yaşayacaklar. Kendi yaşam tarzlarını onaylayan ve duymak istedikleri şeyleri söyleyen öğretmenlerle çevrilecekler. Dikkat edin, Tanrı'nın adamı. Dikkat edin, Tanrı'nın kadını. Günahkar yaşam tarzınızı onaylayan bir müjdeyi dinleme tuzağına düşmeyin. Şimdi, son günler hakkında bazı en ciddi kutsal kitap uyarılarına geçelim. 1 Yuhanna 2:18 şöyle der, çocuklarım, bu son saat ve Antikrist'in geleceğini duyduğunuz gibi, şimdi birçok Antikrist ortaya çıkmıştır. Bu nedenle son saat olduğunu biliyoruz. Bu ayetten iki ders çıkarın, Antikrist geliyor ve birçok Antikrist şimdiden gelmiş durumda. Burada büyük rakibin geleceğinden uyarılıyoruz. Ancak kutsal kitap birçok Antikrist'ten ne demek istiyor? Birden fazla Antikrist olabilir mi? 1 Yuhanna 4:3 şöyle der, ve her ruh, İsa Mesih'in bedende geldiğini kabul etmiyorsa, Tanrı'dan değildir. Bu, Antikrist ruhudur. Antikrist ruhu, geleceği duyduğunuz ruh, artık dünyadadır. Kutsal kitap açıkça, İsa Mesih'i kabul etmeyen her ruhun Tanrı'dan olmadığını belirtir. Bu ayetin anahtar kısmı, Antikrist ruhunun geleceği duyduğunuz ve şimdi dünyada olan ruh olduğunu söyler. Dolayısıyla şunu belirleyebiliriz. Bir antikrist vardır. Bir antikrist ruhu vardır ve bu antikrist ruhu dünyadadır. Bu, İsa Mesih'i efendi olarak kabul etmeyen, onu kral olarak tanımayan bir ruh. Şimdi bir an durun ve düşünün, bugünün dünyasında, antikrist ruhunun hareketini görebiliyor musunuz? Artık İsa Mesih'i olduğu gibi tanımayan insanlar, kuruluşlar ve kurumlar yok mu? Onu Tanrı'nın oğlu olarak tanımayı reddediyorlar. Onu yol, gerçek ve yaşam olarak tanımayı reddediyorlar. Hatta onun öldüğünü ve dirildiğini kabul etmiyorlar.
İşte bu, Antikrist ruhunun çalışmasıdır. Bir sonraki uyarı, Vahiy 12:12'de bulunabilir. Bundan dolayı, ey gökler, sevinç duyun ve siz de onların içinde oturanlar. Ama ey yeryüzü ve deniz, çünkü şeytan size indi. Büyük bir öfke içinde, çünkü süresi az kaldı. Bu pasajdaki son cümleye özellikle dikkat çekmek istiyorum. Şeytan büyük bir öfke içinde size indi. Çünkü süresi az kaldı. Bunu ciddiye almalıyız. Her zaman Tanrı'nın huzurunda kalmamız gereken bir halk olmalıyız. Çünkü Tanrı'nın iradesi dışında olduğumuzda sonsuz sonuçlar vardır. Şeytan, özellikle son günlerde insanları Tanrı'dan uzaklaştırmak için fırsatlar arıyor. İnsanları yok oluş yoluna sürüklemek için kararlı. Bu yüzden günümüzde kötülüğün artışını görüyoruz ve kötülük derken tüm anlamlarda kötülüğü kastediyorum. Eğlencede, toplumda ve hatta teşvik edilen birçok ideolojide. Bunun nedeni, şeytanın büyük bir öfke içinde olması ve zamanının kısıtlı olduğunu bilmesidir. Devam edelim, Kutsal Kitap 2 Korintliler 4:4 şöyle der. Bu dünyanın tanrısı, inkar edenlerin zihinlerini kör etti ki, Mesih'in görkemli müjdesinin ışığını göremesinler. Bir an düşünün, bu çağın tanrısı, bu dünyanın tanrısı, şeytan, inkar edenlerin müjdenin ışığını görmesini engelliyor. Eğer bilmiyorsanız, şeytan dünyada çok etkilidir. İster görün, ister görünmeyin, ister inanın, ister inanmayın. Şeytan, bu dünyanın ideallerini, görüşlerini ve standartlarını etkileme gücüne sahiptir. Bu yüzden kutsal kitap, bu dünyanın tanrısının dünya felsefelerinde kollarını bulundurmasını ve birçok kuruma sızmasını söyler. Tam olarak nasıl yapıyor olabilir, diye sorabilirsiniz. Pekala, birçok büyük şirketin itici gücüne bakın. Para. Para, birçok kişi için, birçok büyük kurumun liderleri dahil, bir tanrı, bir put haline geldi. Hareketlerinizi takip ediyorlar, ne izlediğinizi gözlemliyorlar, neye tıkladığınızı analiz ediyorlar, bazıları kişisel bilgilerinizi bile satıyor, tüm bunlar para kazanma amacıyla. Para, bir numaralı hedef. Para, bu dünyadaki birçok kurum için tek hedef. Ancak, Tanrı'nın sözü, paranın sevgisinin tüm kötülüklerin kökü olduğunu söyler. Bu, sadece bir örnek, ancak bu dünyadaki Tanrı, şeytan, inanmazları nasıl kör ettiğini ve paranın nasıl put haline geldiğini görüyorsunuz. Kariyer bir put haline gelebilir. Maddi şeyler bir put haline gelebilir. Tüm bu şeyler düşman tarafından inanmazların zihinlerini kör etmek için kullanılabilir ve kullanılmaktadır. Bir diğer güçlü uyarı, Matta 24:12'de bulunabilir. Kötülüğün artması nedeniyle birçok kişinin sevgisi soğuyacak. İsa, yasayı yerine getirmek için geldiğinde, yasa iki emirle özetlenmiştir. Tanrı'yı tüm kalpten, tüm ruhla ve tüm akılla sevmek ve komşuyu kendini sevdiğin gibi sevmek. Ve doğal olarak, sevgisizlik son günlerin belirgin bir işareti olacaktır. Bugün dünyanın birçok yerinde yaşamlar artık değer görmemektedir. İnsanlar arasında merhamet eksikliği, iyilik eksikliği var. İsa, diğerlerini kendimizi sevdiğimiz gibi sevmemizi buyurmuştur. İnsanların yeterince sevgi göstermekte başarısız olmaları veya diğer insanlara sadece kendilerini yeterince sevmekte başarısız olmalarının bir yansımasıdır.
Ama birisi kendisini gerçekten Tanrı'nın sevgisini takdir etmeden nasıl sevebilir? Ayrıca, Efesliler 5, 15, 16 da şöyle der: Yaşam tarzınıza dikkat edin, akılsızlar gibi değil, bilge kişiler gibi davranın, her fırsatı değerlendirin, çünkü günler kötüdür. Bu ne anlama geliyor? Kutsal kitap, günler kötüdür, derken ne demek istiyor? Günlerin kötülükle dolu olduğunu söylemek ne anlama geliyor? Bence, bugün dünyanın durumuna bakmanız yeterlidir. Şeytan, hayatlarımızın ve geleceğimizin özüne saldırıyor. İnsanları akıllıca saldırıyor, insanların zamanını çalıyor, düşüncelerini meşgul ediyor, gözlerini gerçekte olanlardan uzak tutuyor ve kulaklarını gerçeğe kapalı tutuyor. Bunu demek istiyorum ki, insanlar artık Tanrı'ya zaman ayıramıyorlar. Kutsal kitabı düzenli olarak çalışmak için zamanları yok. Dua etmek için zamanları yok. Para, evler, arzular ve işlerle o kadar meşgulüz ki, şeytan bunu ustaca yapıyor, genel nüfusu kötülüğe karşı duyarsızlaştırıyor. Hayat bir yolculuktur ifadesini duydunuz mu? Bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Hayat bir yolculuktur ve bu yolculukta ne kadar ileri gideceğinizi ve nerede sona ereceğinizi etkileyen çeşitli faktörler vardır. Aynı şey, Hristiyan yaşamlarımız için de geçerlidir. 2 Timoteos 4:7 der, İyi savaşı verdim, yarışı tamamladım, imanımı korudum. Satır aralarını okuduğumuzda, bu yaşamın bir yolculuk olduğunu gösterir. Peki, doğru yolda olup olmadığınızı nasıl bilirsiniz? Hristiyan yolculuğunuzda doğru yönde ilerlediğinizi nasıl bilirsiniz? Bu basit bir soru değil, çünkü İsa Matta 7, 22, 23'te şöyle der: O gün birçok kişi bana şunları söyleyecek: Efendim, efendim, senin adınla peygamberlik ettik, senin adınla şeytanları kovduk ve senin adınla birçok mucize yaptık mı? O zaman onlara açıkça şunları söyleyeceğim: Sizi hiç tanımadım. Sizler yasa dışılığı yapanlar, benden uzaklaşın. Bu, birçok kişinin doğru yolda olduklarını düşüneceğini, ancak büyük bir yanılsama içinde olduklarını gösterir. Birçok kişi, gerçeğe çok uzak oldukları halde doğru yolda olduklarını düşüneceklerdir. Yine soruyorum, İsa Mesih ile ilişkinizde doğru yönde ilerlediğinizi nasıl bilirsiniz? Üzgün gerçek şu ki, birçok insan yanlış yolda olduklarını belirten işaretleri bile tanımayacaktır. Sizi yanlış yolda olduğunuzu belirten bazı açık işaretleri açıklayalım. Açık bir işaret, Romalılar 1:24'te bulunabilir. Bu nedenle Tanrı, onları kirlenmeye teslim etti. Yüreklerinin tutkularına göre kendi bedenlerini birbirlerine saygısızca davranmaları için. O dönemde, toplum hedonist bir felsefeye sahip insanlarla doluydu. Bu insanlar sadece kendilerini tatmin etmek için yaşıyorlardı. Öz disiplin yoktu, yozlaşmış bir şekilde yaşıyorlardı ve kutsal kitap diyor ki Tanrı onları tutkularına teslim etti.
Bu nedenle dikkatli olun, çünkü özgürce günah işleyebildiğinizi, herhangi bir vicdan azabı, mücadele, pişmanlık veya suçluluk hissetmeden günah işleyebiliyorsanız, o zaman ebedi bir mahkumiyete yol açan bir yoldasınız. Bu yola girmemek için dikkatli olun, çünkü Tanrı koruyucu elini çekebilir ve siz tamamen günahkar ve utanç verici arzularınızın etkisi altında kalabilirsiniz. Bu nedenle sizi uyarıyorum. Özdeyişler 8:20 der, adalet yolunda yürürüm, yargı yollarında. Eğer adaletle uyumlu olmayan, Tanrı'nın kelimesiyle uyumlu olmayan bir yolda yürürseniz, tehlikeli bir yolda olursunuz. İsa Mesih'in öğretilerine karşı olan her yol yanlış yoldur. Bu yüzden takip ettiğiniz yolun Tanrı'nın kelimesiyle uyumlu olduğundan emin olun. Yürüdüğünüz yolun Tanrı'nın isteği içinde olduğundan emin olun. Galatyalılar 5, 22, 23'te tarif edilen ruhun meyvelerini hayatınızda üretmeyen her yol takip etmeye değmez. Kutsal kitap der ki, ama ruhun meyvesi sevgidir, sevinçtir, barıştır, sabırdır, iyiliktir, sadakattir, alçak gönüllülüktür, öz disiplinidir. Bunlara karşı yasa yoktur. Bu nedenle, dikkatli olun, İnsan yolunun sonu umutsuzluktur. Ama Tanrı'nın yolu asla sona ermez, sizi Tanrı'nın gözyaşlarını sileceği bir destinasyona götürür, orada ölüm, yas, ağlama ve acı olmayacaktır. İnsan yolu yıkıma götürür ama Tanrı'nın yolu ebedi yaşama götürür. İnsan yolu ruhunuz için yararlı değildir ama Tanrı'nın yolu size gökte hazineler vaat eder. Bu yüzden dikkatli olun, nereye gidiyorsunuz?